Kendisi buradaydı, evet. Birlikte geldi, izin almış. Musaba bizim onunla birlikte maçı seyretti. Onlar Kongo milli takımıyla birlikte oynuyor arkadaşlar. Konuşmuş, Musaba demiş ya herkes seni çok istiyor. Samsun'u gel gör. Ben çok mutluyum. İnanılmaz bir kulüp. O da geldi hem şehri görmek için. Yarın burada kalacak, şehri gezecek. Ben gece dönüyorum. Şeyde onlar işte burada birkaç tane Kongolu oyuncularımız var. Onlarla birlikte hem de bir fikir alacak. Biz hep söyledik. 2 aydır da söylüyoruz yani. Silas bizim istediğimiz bir oyuncu. İhtiyacımız var mı? Kesinlikle var. Çünkü tecrübesiyle bize yani güç katacak. Şampiyonlar Ligi oynamış bir oyuncu. Bundesliga tecrübesi. Sonuçta Samsunspor da artık çıtayı yavaş yavaş yükseltiyor. Belki bu sene Samsunspor tarihinin en pahalı takımı olacak Samsunspor. Biz bunun için çalışıyoruz. Dediğim gibi yani biz 6 tane transfer yapacağız dedik. Önümüzdeki hafta içinde yani aslında bugün Alfonso yani Sosa bizimle olacaktı. Dün çocuk uçağa binecek, havaalanında eşi hamileydi, kanama geçirip hastaneye gidince panik içinde şey yaptı. Dün gece hastanede geçirdiler. Bugün iyi olduğunu söyledi ama bazı kontroller yapılacak. Hani çocuğun düşme ihtimali var dediler. Bir şey olmazsa inşallah ya yarın ya öbürsü gün gelecek. Biz kulübüyle Lech Poznan'la imzaları attık. Kulüp kulüp bitti. Oyuncuyla da her konuda anlaştık. Yani valizlerini toplamış geliyordu. Onun için yani artık Alfonso Samsunspor'da diyebiliriz net bir şekilde. Ona da güzel bir karşılama yapacağız burada. Silas da olmadı. Oyuncuyla anlaştık ama kulübüyle pazarlık yapıyoruz. Stratejik bir pazarlık. Onun için o biraz sürebilir, açık söyleyeyim. Belki transferin son gününe kadar da tutabiliriz. Çünkü rakamlar aramızda uçurum var. Onun dışında kalecimiz Noel'le anlaştık İsveç'ten ama biz onu alıp tekrar geri kiraya vereceğiz. Çünkü onlar şampiyonluğu oynuyor. Onun yerine biz geçici bir kaleci alacağız. İşte onu bakıyoruz.
Yani Noel bizim ileride Samsunspor'un yani iyi bir kalecisi olacağına inanıyoruz. Genç bir kaleci. Çok da iyi oynuyor bu sene. İsveç milli olma ihtimali çok yüksek. Onun dışında işte stoperle görüşüyoruz. Kulübüyle pazarlık halindeyiz. Oyuncuyla anlaştık. Onun dışında bizim yani işte bir Galatasaray'la görüşmelerimiz sürüyor. Eyüp Aydın konusunda oyuncuyla anlaştık ama Galatasaray Başkanı birkaç gün izin istedi. Antep maçından sonra bir görelim dedi takımın yapısını, şeyini. Onlar da haklı kendi tarafından ama yani olursa biz oyuncuyu alacağız. Olmazsa da alternatifimiz var. Sorun değil ama Eyüp Aydın çok istiyor. Kendisi Bayern Münih altyapısı Almanya, yani hocamız Alman. Tam oynadığı pozisyonda ihtiyacımız var iyi bir oyuncuya. Çünkü 50 tane maç oynayacağız Türkiye'de ve Avrupa'da. Uzun bir maraton. Haftada 3 gün haftada 3 maç oynadığımız, 3 günde bir maç oynadığımız günler olacak, haftalar olacak. Onun için bizim kadroyu çok sağlam tutmamız lazım. Yani Samsunspor'da transfer kesinlikle son güne kadar bitmeyecek. Gözüken o. Bu sene yani harcama limitlerimiz içinde keseyi açtık. Her şeyi yapıp burada 22 kişilik bir kadro kuracağız. İki tane 11'imiz. Ben bu sözü verdim. Hocayla da konuştuk. Nerelere ne istediği her şey belli.